Merhaba arkadaşlar, ben Can. 2022 YKS sınavında Türkiye 276. oldum. TYT'den toplamda 6 yanlışım, AYT'den de bir yanlışım var. TYT'de Türkçe 5 yanlış, evet beni vuran kısım. Dinde bir yanlış, AYT'de ise sadece biyolojide bir yanlışım var. Şurada daha detaylı çıkar zaten. Siz de buradan inceleyebilirsiniz. Aslında böyle bir kanal oluşturma fikri benim aklımda hep vardı. Sınav sürecimde vesaire çalışırken. Yani siz de illaki rast geliyorsunuzdur. YouTube YKS adında tonla içerikle dolu. Ancak ben bunları bir süre tüketmeme rağmen tatmin olmadım. Yani çok fazla gerçeği yansıtmıyorlar. Size doğruları söylemiyorlar gibi. Aslında bu da biraz iddialı oldu ama haklı olduğumu düşünüyorum. Yani bu içeriklerde yanıltıcı pay çok fazla. O yüzden ben kendi kendime şöyle bir söz vermiştim. Eğer sınav sonucum istediğim gibi gelirse, eğer benim uyguladığım yöntemler beni başarıya götürürse böyle bir kanal oluşturmak istiyorum. Ve bu deneyimleri, yöntemleri, kendime özel kullandığım yöntemleri size paylaşmak ve iyi içerikler ulaştırabileceğimi düşünüyorum. Çünkü ben bu yolu biliyorum. Yani sınav sürecini bütün derin has safhalarıyla yaşamış bir insan olarak şu anda sizin karşınızdayım. Tüm zorlukları gördüm neredeyse sınav süreciyle ilgili. Yani önünüze çıkabilecek engellerin vesaire. Hepsinin farkındayım. Bu bilgi birikimimi size paylaşmak benim asıl amacım. Yola hakimim. Ancak unutmayın, yolu bilmekle yolda gitmek farklı şeyler. Eklemek gerekirse herkesin çalışma yöntemi farklıdır. Ben size bende etkisi olan yöntemleri anlatacağım. Siz bunu kendinize göre dönüştürüp uyarlayabilirsiniz. Tabii ki bende etkili olduğu aynı şekilde de sizde etkili olabilir ancak bunu denemeden bilemezsiniz. Ben size sadece kendi deneyimlerimden yola çıkarak edindiğim bilgileri aktaracağım. Ve size vaat ettiğim tek şey gerçek. Fazlası değil.